Bombus arısı, Bombus terratis ve bu arılar aynı zamanda sera arısı olarak da sevgili arkadaşlar kullanılan bir arı. Evet, bombus arısı. Evet, bahsettiğim gibi sera arısı arkadaşlar. Arılığımızı misafirliğe gelmiş. Bombus arısı. Şu an ada çaylarımızda. Evet, yakalanması yasak. Cezası olan bir arı. Seracılıkta üretilen bir arı. Şu anda ada çaylarımız çok sevdi. Hepsinden nektar çekiyor. Evet. Bombus. Evet, arılığımız da burada. Evet. Arılığımızdaki fiillerimiz ve fiillerimizi ziyaret eden bir bombus arısı. Arısı polen oluyor. Alırken çıkardığı ilginç bir ses var. Onu size göstermek istedim. Evet. Değişik bir ses çıkartıyor. Evet. Bu da bal arısının yaban güllerinden polen alışı. Evet. Bombus arımızın burada da var. Değişik bir ses çıkartıyor şöyle.